Ya mahvoldum, günaydın.
Günaydın. Böyle başlamayalım. Mahvolmak değil de
Zorlanmak. <laughs> Ne diyeyim abi?
coşkulanmak.
<laughs> Əziz tamaşacılar, xidmətli qonaqlarımız, sabahınız xeyir olsun. İndi biz hara gedirik? Deməli, danışmamda başa düşdüyünüz üzere Azərbaycana gidirik.
Madem senin böyle huyların vardı, <laughs> bugüne kadar neredeydin derim.
Hı. Haydi gidiyoruz.
Hadi gidelim, bir şey söyleyeceğim. Sevdiğimiz yerdeyiz. Sevdiğimiz yerdeyiz. Arkadaşlar bilmeyenler için ufak bir bilgilendirme yapalım. Yurt dışı harç pullarınız artık böyle pul da vermiyorlar bu arada. Yani elimizde hiçbir şey yok. Ne yapıyorsunuz? Başka da hiçbir şey yapmıyorsunuz.
Kart okunamadı mı?
710 lira. Bu kadar. Gerçekten kötü yani. En azından eskiden bir tane kağıt mağıt bir şey veriyorlar da junk journal'ımıza koyuyorduk. Neyse. O geliyor. Arkadaşlar merhaba. Merhaba. Yeniden buradayız. Burası neresi?
Sabuha.
Sabiha Gökçen Havalimanı'ndayız. <laughs> Bu şıngırtıları o kadar çok seviyorum ki.
Ay ne oluyor?
Diyorum ki bu şıngırtıları böyle tıkır tıkırları o kadar seviyorum ki.
Hmm.
Yaşadığımı hissettiriyor. 3A'dan gireceğiz kapımız.
Bu taraftan geldik.
Bakü. Arkadaşlar merhabalar. Şu an AJet yüksek ihtimalle bir şeyleri böyle, yani uçak çok dolu, anladınız mı? Burası birazcık umuda yolculuğa dönüştü. Öyle, evet, Allah korusun. Öyle bir şey olduğu için de şu an biraz şey. Bir de çok sıcak arkadaşlar burası ya. Yani Zeynep zaten hani biz de neyin inadındayız bilmiyorum. Üstümüzde neler çıkartmadık.
Yok tövbe. Altımda da kısa kolu var.
Hava da kötü İstanbul'da. Umarım şeyde güzel olur. Bakü'de güzel olur. Kimse çıkmasın diye. Kimse çıkmasın. KVK'ya dikkat edeyim diye. Burada öldüm. Neyse, umarım Bakü güzel olur. Bir de hastayım ben. Arkadaşlar merhabalar. Biraz yakına gel. Arkadaşlar biz yan yana oturuyoruz. İlk kez. Ömrümüz boyu ilk kez. Ama sanmayın ki arkadaşlığımız kendimi çekiyor. Ama sanmayın ki arkadaşlığımız buna değdi ve para verdik buraya.
Şans.
Şans. O ikisi yan yanaydı. Ben de yerimi değiştirdim abiyle sağ olsun. Ve buradayız.
Ve kalkıyoruz.
Şimdi birazcık
Evet, 2 dakikaya. Nurcan dedi 2 dakikaya kalkıyoruz.
bayağı bir 30-35-40 dakika bir rötar yedik ama bakalım.
Ecnebi vatandaşlar. Mardin vlogumuzu izleyenler bilecektir ki Umutcan'ın bir ülkeye ilk geldiğimizde yaptığı şey nedir? Bilenler yoruma yazabilir. Bilmeyenler için Umutcan cevabı versin.
Hayır, Mardin vlogunu izlesinler.
Oo, ofansif. Mardin vlogunu da izleyebilirsiniz de. Ben söyleyeyim ya da Umutcan söylesin. Umutcan ağzı dolu. Söyleyecek misin?
Lens takmak.
Lens takmak. Lens takmaktır. Şimdi ben size bazı sorularım var. Umutcan bütün valizini açtı aynen. 130 tane abonemiz senin valizini gördü yani. Bu böyle bir şey yapar mı bir erkek ya? <laughs>
Çok terbiyesizce gerçekten.
Bence de. Şimdi ben şunu düşünüyorum. Biraz şey yapalım.
İstişare.
Kanka sen ne yapıyorsun şu an? Ya bak canımı sıkmayın. <laughs> Bende de var. Bende de var ki. Olmuş.
Bana kalsa üstümü değiştireceğim.
Biz sana bu kostümle gelme dedik biz ona. Yok illa ona gitmedi bak. Hazırız. Şimdi arkadaşlar biz sizce Bakü'yü bu seyahatimizi diğerlerinden ayıran ne olacak? Güzel bir soru sordum bence.
Senin doğum günün olması olabilir.
Aa tabii evet. Arkadaşlar benim doğum günüm 19 Mayıs. Bugün de 17 Mayıs zaten. 19 Mayıs'ta da burada olacağız. İlk kez yurt dışında bir doğum günü yaşayacağım.
Aynen öyle. Her anlamıyla kendimizi finanse ettiğimiz bir
Evet.
Evet.
tatil.
Bir kuruşu bile ailemizden almadığımız bir tatil.
Vallahi.
Tabii bu arada bana hani doğum günüm sebebiyle para verenler oldu. O sebepten ben çok teşekkür ederim herkese doğduğum için. Sence bizi bu tatilimizi diğerlerinden ayıracak olan ne?
Bir de şunu söyleyeyim.
Aha durun durun sessiz olun. Bunu çekmek istemiştim. Aa, bakın etkilendim bundan şahsen. Ay konuşamıyorum, hastayım. Evet canımın içi.
Bir de bu bizim en doğu seyahatimiz.
En doğu. Ha evet evet.
Doğu.
Bakalım şimdi biz ne yapacağız? Burada Bolt diye bir uygulama varmış. Umutcan gösterebilir misin?
Şu an haritadan
Şu an
Yol işleriyle.
hedefi onaylıyorum.
Hedefi onaylıyor.
Ödeme yöntemi nakit.
Bu
11, 12, 15.
manat mı?
Evet, iyi aslında.
3 kişiyiz bir de.
Evet.
3'e böleceğiz bunu. Bu fiyatlar iyi yani. Zaten otobüste
Bir şey seçmedim. 4 kişi yazıyor zaten.
Ha, okey, tamam.
Yani araç.
Hadi o zaman gidiyoruz.
1,5 manata gidiyormuş. İşte bu fiyatları 4'e bölünce kişi başı, 3'e bölünce kişi başı 3-4 manat bir şey gelecek.
Hı hı.
Yani.
3-4 manatı direkt ben ama şeye götürüyor mesela, otelimize götürüyor. Çünkü diğeri 28 Mayıs meydanına götürüyor.
Aynen direkt otelimize gideceğiz. Evet.
Adama yazamadım şeyi, taksiye bindik diye.
Ay.
Tamam artık ya. <laughs> Artık yapacak bir şey yok valla.
Evet arkadaşlar merhaba.
Merhaba.
Bugün biz uzun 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 uzun
Neler yaşadık neler. En son konuştuğumuzda neredeydik? Bakın saat kaç oldu?
neredeydik? En son şeyi izlemiş olabilirsiniz.
Havalimanındaydık.
Aynen havalimanına indik işte. Aa evet havalimanındaydık. Şimdi de arkadaşlar burası da bir esiyor bu arada. Geldiğimizde feci esiyordu. Şu an biraz durulmuş değil mi Zeynep'ciğim?
Evet.
Ve mutluyuz.
Yumuşadı.
Zeynep saçını düzleştirdi, biraz gerildi ama hani.
<laughs> Ne alaka ya?
Burada şey olacak da bozulacak saçın diye.
Ha evet, bir de lip gloss sürdüm. O da ağzıma yapışacak komple.
Evet bakın benim yapışıyor şu an. <laughs> Bir de yani şöyle. Neyse anlatayım, sonuç olarak bu videoyu sizlere çekmiyorum aslında. Gelecekte izlediğimizde her şeyi hatırlamak için çektiğimden. Arkadaşlar biz bir dolandırıl. Bir dolandırıl. Yani anlatamam. Ama belki Zeynep anlatır.
<laughs> Ya arkadaşlar 15 manatlık yolu 85 manata geldik.
Evet. Ve biz bunu böyle işte siz de Türksünüz, gerekirse çulsuz götürürüm falan filan.
Pulsuz, tuzsuz.
Çulsuz da pulsuz da her neyse.
Pulsuz.
Her türlü götürürüm falan diye oldu. Ya biz zaten bedava gitme niyetiyle binmedik yani. Biz biliyorduk ki 15 manat tutacaktı.
Ya hadi 35 manat tutsun, anladın mı?
Ama ışık güzeldi. Yani neyse işte arkadaşlar, yani dolandırıldık biz. Ama ben bırakmayacağım bunun peşini. Bolt bak forwardlamadım maili bize. Atacağım ben, taciz edeceğim adamları. Bir tane mail yazdık, ben durumu anlatır bir mail yazdım. Sonra işte seni görürüz herhalde kanka, selektör yapıyor bizi. Kırmak için. Neyse işte o şekilde bir şeyler oldu falan. Saat de şimdi çok geç. Sabahtan beri yemek yemedik. Yemek yemeye gidiyoruz Kaynana restoranta. Bakalım. Aa, bu arada şöyle bir şey oldu. Biz burada iki tane çok güzel insanla tanıştık. Bizim orada dolandırıldığımızı öğrenince <laughs> Sergen ve Cansu'yla tanıştık. Sergen ve Cansu YouTube kanalından bahsetmedim ama keşke bahsetseydim. Burada onlara selam yolladığımızı görürlerdi. <laughs> Onlar da burada diş hekimliği okuyorlarmış. Türkler ama 6 ay olmuş geleli.
Onlar olmasalardı var ya.
Var ya biz bitmiştik. Neyse zaten hani bilirsiniz yani <laughs> kanalın eski takipçileri bilirler. <laughs> Bizim hani öyle zaten kolay işimiz nadirdir yani.
Ama şöyle mi düşünüyoruz o zaman? Bunu başında atlattık, bitti. Bir daha hiçbir şey olmayacak.
İnşallah, inşallah. Bir daha hiçbir sıkıntı yaşamayacağız biz.
Aynen.
Akacağız gideceğiz. Şimdi buradan gidiyoruz Kaynana Restoran'a.
Bu arada çok güzel bir şehir aslında.
Sokaklara dair evet.
Ya gerçekten çok güzel. Avrupa'yı falan böyle sokaklar geniş. Bir anda tarihi yapılar görebiliyorsunuz falan. Çok güzel.
Bunların Ali Mahkemesi'ni gördüm ben gelirken. Havalimanından, yani Yargıtay gibi düşünüyorum. Yargıtay, Danıştay gibi. Temyiz Mahkemesi gibi. Ve baksanıza binalar nice yani. O sebeple neyse işte Cansu ve Sergen'e de teşekkür ediyoruz. Allah yolumuzu kestirdiği için Allah'a da teşekkür ederim. Ya sokaklar güzel değil mi?
Evet.
Biz de öyle.
Çok hoş, çok hoş.
Burası böyle şey gerçekten. Ay her yerden araba çıkıyor ya.
Arabalar geçebiliyor mu?
Arkadaşlar bunlar alevler, ikiz alevler. Bunlara bazen ateş yağdırıyorlar.
<laughs> Flame Tower.
Bolt'tan yazmış.
Bolt'tan yazmışlar. <laughs> Siz de bilin.
İsteyen tarafı bakıyor. Bu da
Bir yerlerden de güzel müzik sesleri geliyor ama nereden geldiğini bulamadım. İşte alevlendi. Ben bunu havalimanında şey söylemiştim. Çıktı mı bilmiyorum. Orada ya da orayı koyar mıyım bilmiyorum ama Azerbaycan'ın nüfus şeyine dair, şehirleşmesine dair şey okumuştum. Çok kişi kanki. Şey diyor. Fazla over design bir şehirleşme. Parklar, bahçeler çok güzel. Orada bir şehir planlamacısından okumuştum. Ama fazla over design ve biraz göz yorabiliyor. Mesela burası ikiz alev. Yani ben diyorum.
Kuleleri.
Öyle bir ismi var. Alev diyorlar herhalde.
Flame Tower işte ya.
Aynen. Alev kuleleri. Bir yandan da hani böyle daha otantik şeyler. Hani Dubai olmakla Bakü olmak arasında kalmış gibi bir yorum okumuştum.
Mesela
Takdir siz değerli izleyiciler. <laughs>
müzik de buradan, buradaki rooftop'tan geliyor efendim.
Buradaki rooftop nasıl oluyor onu anlamadım. İtalya seferliği burası.
Konsolosluk.
Konsolosluğu.
Çok güzel müzikler.
Yetkililere duyurulur.
Çok eğleniyorlar.
Amerikan başkanı dahil. Bilemiyorum yani.
Kapatıyorum.
Arkadaşlar tekrardan merhabalar. Biz neredeyiz? Bugün şu an Kaynana restorandayız. Yürüdük yürüdük. Uzun yollar açtık. Kör sulardan geçtik.
Bir noktada, bir noktada.
Ahmet Kaya referansı. Ve buradayız. Ha en son işte Bolt'u görmüştünüz. Bolt bana DM'den de döndü bu arada. Ben de onu okuyacağım şimdi. Bakalım Kaynana restoran nasıl olacak? Yerlerdeyiz yani. Ay Umutcan ne komik çektim seni.
Evet ya.
<laughs> Biz de böyle oturuyoruz. Yerde oturuyoruz.
Afiyet olsun.
Bunu hemen bölüştüreyim mi?
Arkadaşlar şimdi şöyle biz ufaktan başladık.
Her şey duman üstünde, hadi.
Her şey mükemmel gözüküyor. Ne denedin? Ne denedin? Çabuk ol.
Kaynanı beğendi denedim. Çok güzel. Hı hı.
Valla çok iyi duruyor. Sen ne deniyorsun?
Ben hiçbir şey denemiyorum.
Ay çabuk dene. Ben dolma denedim. Sen salatayı dene istersen. <laughs> Arkadaşlar ben dolmayı denedim.
Ay dur.
Miko. Miko annem de yapar. Ya anneminki kadar iyi. Annem çok iyi yapar şu an.
Hadi bay bay.
Arkadaşlar kaynana beğendi, yedik. Yoğurt salatasını yedik, dolmamızı yedik. Şimdi lüle kebabı ve mantar kebabımız geldi. Devam ediyoruz. Hız kesmeden yani. İnanılmaz hızlı yedik. <laughs> Tamam. Bir daha kesmemiş gibi çekiyorum şu an. <laughs> Çekiyorum, çekiyorum.
Hiç görmedim hiç.
Evet. <laughs> Ay, çıtırtıyı duyuyor musunuz? Müthiş.
Burası kazmalı zaten çok güzel.
Umutcan da tadıyor. Arkadaşlar yemektir ya. Allah bismillah. Allah olmayanlara da versin.
Hmm.
Ben de tadacağım.
Etsiz hali bile güzel.
Şimdi yiyoruz.
Bay bay aşkım.
Arkadaşlar bitmiyor, bitmiyor, bitmiyor. Öyle söyleyeyim.
Bir dakika çayı bir koklayalım.
Güzel kokuyor ama koklamana bile gerek yok.
Koklayalım çayı.
Geliyor yani.
Güzel. Çayı koklayalım. Ay şeyi çok beğendim arkadaşlar. Yaş ilerledikçe böyle şeylere ilgi de artıyor.
Bardağı mı?
Bardağı ve tabağı çok beğendim.
Tabağı.
Güzel kokuyor. Şimdi içemeyeceğim. Biraz çocuk. Ama ben sandım ki bir porsiyon gelir.
Bir tane mi? Bir tane.
Hani bir porsiyon mu gibisi. Gerçekten literal bir tane geldi. Şimdi onu böleceğiz, böleceğiz. Baklavamızı yiyeceğiz.
Kahvaltıya mı geleceğiz?
Evet ama kahvaltıda söylemez herhalde.
Yeah.
Yarın kahvaltı işte sabahtan buradayız.
Aa, çok aklımda
Yarın pazar.
Aa doğru.
Çok iyi.
Canlı müzik var arkadaşlar.
çok iyi canlı müzik var.
Yaşlısın hayatım.
Yaşlıyız. Yaşlıyız.
Yaşlı kalasınız.
Genciz. Genciz. Yani toyuz.
Aa, evet toy. Ama toy düğün demek.
Hayda.
Aa.
Genç ne demek?
Uşak. <laughs>
<laughs> Uşak da çocuk demek.
<laughs>
Ama erkek.
Diyoruz.
Abi Allah rızası için bir iki kelime söyle.
Nucu
Bu bilinen bir türkü mü?
Sarı gelin.
Aa.
Saçın ucu örmezler.
Hep birlikte. Şimdi bir dakika.
Sarı gelin bu sevdayı
Leylim aman aman suna yarim derler Türkiye'de. Neyse ağabey güzel söylüyorsun.
Evet ya.
Hoşumuza gitti.
Bir anda sokaklarda böyle bir şeylerle karşılaşmak.
Yarın sabah pendir çörekteyiz. Arkadaşlar bir insan her yerde çekiyor kendini. Bak heyecanlandım ya. Çok güzel duruyor dışarıdan da. Nice.
Aman.
Leylim aman aman suna yarim. Oy neden ölsün sar gelin aman, sar gelin aman.
Bana ne zaman verecek acaba ya?
Biraz çabuk olur. Onu da söyle Umutcan'cığım o zaman.
Bizim Bolt'la mesai öyle saç saça baş başaya döndük artık arkadaşlar. Arkadaşlar güzeller, güzeller. Arkadaşlar şu an gecenin bir yarısı biz yemek memek yedik geldik eve gireceğiz. Birazcık market geziniyoruz. Çünkü biz size şey videosu çekmek istiyoruz. Azerbaycan abur cuburlarını deniyoruz gibi bir video çekmek istiyoruz. Ama şu an pek bir hani böyle bir sürü abur cubur alasım yok. Aha aha. Bak çok büyük bir sürü Lay's çeşidi var. <laughs> Harika.
Ama paprika maprika var.
Ya olsun. Mesela bu ne?
Hayır. O karides marides nerede?
Şimşim karides olabilir mi? Hayır.
Değil.
<laughs> Of çocuk gibi ya.
Tamam.
Arkadaşlar vaka çok büyük. İşin içinde muska bile var, öyle söyleyeyim size.